Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün belirlediğimiz hedeflerde o ilk günkü motivasyonumuz ve yapma isteğimizin zaman içinde kaybolmasından dolayı hedeflerimizden vazgeçmekten bahsedeceğiz. Bu motivasyonun kaybolmaması için neler yapabileceğinize dair size 8 tane öneride bulunacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Şimdi hepimiz hayatta gördüğümüz yerlerden, YouTube'dan veya etrafımızda duyduğumuz şeylerden, kendi hayat ideallerimizden dolayı kendimize hedefler belirliyoruz. İlk başta o hedefi yapmak için inanılmaz bir tabiri caizse gaza gelip bir anda bir iki günlük o hedeflerimizle uğraşıp daha sonra o motivasyonumuzu kaybettiğimiz için de hedefimizden vazgeçip başka yollara sapmaya başlıyoruz. Ve başka şeyleri de deneyip o hedeflerden de yapamadığımız için vazgeçiyoruz. Bugünkü konuşacağımız konuda o ilk baştaki motivasyonumuzu nasıl koruyacağız? Nasıl o motivasyonumuzu sürekli aktif halde tutacağız? Bununla başlayalım. Birinci önerim size biyolojik saatinizi iyi bilmeniz. Biyolojik saatten kastım şu: her insanın kendini iyi hissettiği, çalışmak istediği saatler birbirinden farklıdır. Örnek veriyorum, biriniz sabah çalışmayı seviyorsunuzdur, biriniz öğlen çalışmayı seviyorsunuzdur, biriniz de geceleri çalışmayı seviyordur. İlk önce biyolojik saatinizin ne olduğunu bulmanız gerekiyor. Benim kendi şahsi biyolojik saatim gece 11'den gece 3'e kadar. Ben o saatler arasında hedeflerime daha iyi odaklanabildiğimi ve çalışma masasına oturduğumda daha iyi çalıştığımı gözlemledim. İlk önce sizin de kendinizi iyi hissettiğiniz, iyi odaklandığınız ve algınızın çok iyi olduğu biyolojik saati bulmanız gerekiyor motivasyonunuzu kaybetmemeniz için. Çünkü biyolojik saatinizin çalışmaya odaklı olduğu saati bulursanız çalışmak için normalde olduğundan 2 kat daha fazla istekli olacaksınızdır. Çünkü beyniniz çalışmaktan sıkılmayacaktır. Gelelim ikinci önerime. İkinci önerim hedeflerinizi belirlemek. Hedeflerinizi belirlerken genel bir hedefte tutmayın kendinizi. Yani bir şey yapmak istiyorsunuzdur, üniversiteyi kazanmak istiyorsunuzdur, bir kariyer planınız vardır, iş yerinde yükselmek istiyorsunuzdur veya kişisel gelişim alanında kendinizi sürekli geliştirmek istiyorsunuzdur. Bununla alakalı bir hedef koyarsınız. Ama o hedef yüzeysel bir hedef olursa, örnek veriyorum, kariyerimi yapacağım çünkü para kazanacağım. Bu çok yüzeysel bir örnektir. Yarın bir gün para kazanmanın önemli olmadığını fark ettiğiniz an o hedefe ulaşmaktan vazgeçeceksinizdir. Bunun için de hedeflerinize sürekli sorular sorun. Hedef belirlerken neden ben bunu istiyorum? Neden o hedefi istediğinizin cevabını verdikten sonra bulduğunuz cevabı da neden sorusunu yöneltin. Gitgide en dibe inmeye başlayın ve en dipte yatan sebebin ne olduğunu bulduğunuzda artık vazgeçilmez hedefinizin o olduğunu anlayacaksınız. Yani vazgeçilmez hedefi bulduğunuzda motivasyonunuzu kaybetme ihtimaliniz daha çok düşecektir. Belki hedefiniz para değildir. Gerçekten bir yerlere gelip insanların gözünde yüksek bir mevkide olan insan olmak istiyorsunuzdur. Bunu kendinize sorular sorarak ve doğru şekilde kendinizle konuşarak anlayabilirsiniz. Hedefimizi belirledikten sonra üçüncü aşamamız geliyor. Üçüncü aşamamızda da çalışacağımız ortam önemli. Çalışacağımız ortamın kesinlikle olması gerekiyor.
Yani kanepede istediğiniz hedefe ulaşmak için çalışamazsınız. Aile evinde yaşıyor olabilirsiniz, tek başınıza yaşıyor olabilirsiniz, kız arkadaşınızla, eşinizle yaşıyor olabilirsiniz. Ama hepinizin kendine ait bir köşesi olması gerekiyor. Kaldı ki hepimizin evinde de kendine ayırabileceği bir köşe elbette bulunuyordur. Ailesinin evinde bile yaşıyor olsa kendinize ilk önce bir köşe belirlemeniz gerekiyor ve bir masanızın olması gerekiyor. Kendinize ait kendi alanınızın olması gerekiyor. Mesela benim masam benim çalışma alanım ve benim sınırlarım dahilinde olan bir yer. Ben hedeflerimi gerçekleştirmek istediğimde, bir konuya çalışmak istediğimde, size video çekmek istediğimde bu masayı kullanıyorum. Çünkü burası benim kendi kişisel alanım. Ben buraya geçtiğimde evin içindeki bireyler benim çalışmakta olduğumu bildikleri için ekstradan dikkatimi dağıtmaktan kaçınıyorlar. Çünkü ben buraya çalışmak için geliyorum. Kendinize bir masa belirleyin ve bu masayı da sadece çalışmak için kullanmayın. Bu masada anılarınız olsun. Çünkü çalışmak çoğu zaman hepimize sıkıcı gelen bir eylemdir. Yani bir film izlemek her zaman zevklidir ama bir şeye çalışmak istediğinizde ondan çok çabuk sıkılabilirsiniz. Eğer bu masada güzel anılar biriktirirseniz, örnek veriyorum oyun oynuyorsanız bu masada oyun oynarsınız. Mesajlaşırken bu masada mesajlaşırsanız, demek istediğim çalışmanın dışında bu masayı kullanırsanız bu masayı benimsersiniz. Bu masaya sadece çalışmak için gelmediğinizin farkına varır beyniniz ve bu sebepten dolayı da bu masaya oturduğunuzda sıkılmazsınız. Tek ricam masanızın üstünü derli toplu tutun. Masanız ne kadar karışık olursa çalışmaktan o kadar uzak olursunuz. Masanız derli toplu olsun. Bu masada anılar biriktirin. Burası sıkıcı bir alan olmaktan çıktığında da burada çalışmaya başladığınızda ne burada çalışmaktan sıkılacaksınız ne de motivasyonunuz düşmeye başlayacak. Dördüncü önerimiz materyaller. Bir işe başlamak istediniz, hedefinizi belirlediniz, biyolojik saatinizi anladınız ve kendinize bir çalışma ortamı oluşturdunuz. Artık o hedefe başlayacaksınız. O hedef için çalışmaya başlayacaksınız. Kendinize güzel materyaller alın. Yeni defterler alın, yeni kalemler alın. Yani o işe başlamak için sizi o işe yetebilecek, sizi tatmin edebilecek şeyler alın. Tabiri caizse kendinizi şımartın. Kendinize mutlaka şeffaf bir duvar tahtası alın. Yukarıya ben sizin için görselini bırakayım. O şeffaf tahtaya bir anda aklınıza bir şey geldiğinde, bir video izlerken veya bir eğitime çalışırken kendinize hedef belirlediğinizde size motivasyon olacağını veya sizin hatırlamanız gerektiğini düşündüğünüz bir şey olduğunda dönüp direkt o tahtaya yazabileceğiniz bir yerde olsun o tahta. Dönüp yazmanız bile sizin motivasyonunuzu arttıracaktır ve o tahtada yazdığı için de sürekli hedefiniz veya istediğiniz şeyler gözünüzün önünde olacaktır. Renkli materyaller kullanmaya çalışın ve mutlaka ajanda tutun. O ajandaya hedeflerinizi, hayallerinizi yazın. Ajandanızın da günlük planlayıcı ajanda olmasına özen gösterin. Çünkü günlük planlayıcı ajandalarda hatırlatıcılar bulunur, yapmak istediğiniz şeyler bulunur. Hatta ben size kendi ajandamı göstereyim. Size de nasıl bir ajanda almanız gerektiği konusunda yardımcı olsun. Şöyle göstereyim. Benim ajandamı ben Trendyol'dan almıştım. Günlük planları olan bir ajanda. Ajandanın içinde yapılacaklar listesi, hatırlanacaklar, günlük yediğiniz yemek, örnek veriyorum içtiğiniz su miktarı, okuduğunuz kitabın sayısı, biriktirdiğiniz para, Veya saat içinde yapılacaklarınızı yazabileceğiniz bir kısım bulunuyor. Sadece bu bahsettiklerim bir günlük sayfada bulunuyor. Eğer böyle bir ajandaya sahip olursanız bir gününüzü tamamen buradan kontrol edebilirsiniz. Hedefinizle alakalı bir motivasyon eksikliğine kapıldığınızda ajandanızı açıp onlara bakabilirsiniz. Veya yeni bir güne başladığınızda ajandanızın bütün her yerine bir hatırlatıcı ekleyebilirsiniz. Hedefinizi yazabilirsiniz. O gün yapılacaklar listenizi yazabilirsiniz. Bu da sizin motivasyonunuzu arttıracaktır. Aynı zamanda ajandanın içinde emojiler göndermişlerdi ve gününüzü emojilerle değerlendirebiliyordunuz. O da sizi ekstradan bir teşvik edecektir. Gelelim 5. önerimize. Kendinize mentor veya koçlar bulun. İlla paralı bir mentor veya yaşam koçu bulmanıza gerek yok. Kendi takip ettiğiniz YouTube'da kişisel gelişim videolarını, içerikleri üreten kişiler vardır. Ondan bir özgüven alıp bir motivasyon alıyorsanız 2 günde bir o insanın videolarını açıp motivasyonunuzu geliştirebilirsiniz. En azından yola neden çıktığınızı size hatırlatmakta yardımcı olurlar. Gelelim 6. önerimize. 6. önerimiz eğitim alın. Bu paralı olabilir, parasız olabilir. Sizin için aşağıya parasız eğitim veren sitelerin linklerini bırakacağım. Eğer bir eğitim aldığınızda kendinizin geliştirdiğinizi hissettiğiniz için ve eğitimi tamamladığınız için kendinize olan özgüveniniz artacaktır. Hem hayatta kendinizi geliştireceksinizdir hem de ekstradan size bir motivasyon kaynağı olacaktır. Vereceğim sitelerde kariyerinizle alakalı, derslerinizle alakalı veya kişisel gelişimle alakalı birçok ücretsiz video bulabileceksiniz. Paranız varsa ücretli videoları da alabilirsiniz. Bir şeye para yatırdığınızda o eğitimi izlemekten kaçmanız biraz imkansız oluyor para yatırdığınız için. Eğer para veremiyorsanız da ücretsiz eğitimler alarak kendinizi çok rahat geliştirebilirsiniz ve kendinizin gelişimini gördükçe de motive olmuş olursunuz. 7. önerimiz de dışarı çıkın. Tamam, bir masanız olsun dedim, masanızda çalışın dedim ama dışarı çıkıp çalışmak da sizi mutlu eder. Ben yazın bunu çok fazla yapıyorum. Kendime YouTube'da izlediğim veya eğitimle alakalı çok önemli bir eğitim içeriği değilse onları biriktirip bir deniz kıyısına veya bir ormanlık alana gidip oraya kamp sandalyemi atıp tek başıma o eğitim videolarını izliyorum. Yanıma ajandamı alıp o eğitimle alakalı notlar tutuyorum ve etrafımdan geçen insanlara baktığımda gerçekten onlardan farklı bir şey yapmanın hazzı bile, onlardan farklı bir şey yapıyor olup orada çalışıp kendimi geliştirmeye çalışmanın hazzı bile bana bir motivasyon kaynağı oluyor. Siz de eğitim videolarınızı veya YouTube videolarınızı biriktirip ev içinde izleyeceğiniz YouTube videoları çok önemli eğitimler olmamak şartıyla dışarıda bir deniz kıyısında oturup izleyip kendinize bir motivasyon sağlayabilirsiniz. Benim bir YouTube takipçim YouTube videomun altına yazmıştı. Yürüyüş yaparken podcast olarak videolarımı dinliyormuş. Bu benim hem çok hoşuma gitmişti hem de siz de bu şekilde podcast olarak veya videoları deniz kıyısında ormanlık alanında izleyerek, sadece benim videolarımı değil tabi, takip ettiğiniz size ilham veren veya hoşunuza giden YouTube videolarını, size bir şey katabilecek YouTube videolarını dışarı çıkıp ormanlık bir alanda, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir alanda izleyerek not alıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu da motivasyonunuzu inanılmaz derecede arttıracaktır.
Gelelim son önerimize. Artık her şeyi yaptık. Bir günlük çalışmamız tamamlandı. Bu 1 saatlik çalışma olabilir, 3 saatlik olabilir, 5 saatlik olabilir. Bir şekilde o günlük hedefimizi tamamladık. Kendimize bir şeyler katabilmek için çalıştık. Derslerimize çalıştık. Kişisel gelişim videolarımıza çalıştık. Eğitimlerimize çalıştık. En son günün sonunda kendinize bir özet geçin. O gün ne yaptınız? Ne öğrendiniz? Öğrendiğiniz şeyler size ne katacak? Hedefinize ne kadar yaklaştırdığıyla alakalı kendinize özet geçin ve beyniniz bir şeyleri başarmanın tatmin duygusunu yaşasın. Özgüveniniz artsın ve ertesi güne ekstradan bir motivasyonla hazırlanmış olun. Bugünkü konumuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.